Anne sütünü arttıran besinler. Anne sütü, bebeğiniz için en değerli besindir ve süt üretiminizi artırmak için doğru beslenmek çok önemlidir. İşte anne sütünü artırabilecek bazı besinler. Süt üretiminin büyük bir kısmı sudur. Bol su içmek, süt üretimini destekler. Ispanak, lahana, brokoli gibi yeşil yapraklı sebzeler, vitamin ve mineral açısından zengindir. Bulgur, yulaf, kepekli ekmek gibi tam tahıllar, enerji verir ve süt üretimini destekler. Somon, uskumru gibi yağlı balıklar, omega eksi üç yağ asitleri açısından zengindir. Badem, ceviz, fındık gibi kuru yemişler, sağlıklı yağlar ve protein içerir. Mercimek, nohut, fasulye gibi kuru baklagiller, bitkisel protein kaynağıdır. Tavuk, hindi gibi beyaz et ve kırmızı et, protein ihtiyacını karşılar. Yumurta, yüksek kaliteli protein ve diğer besin maddeleri içerir. Rezene çayı, geleneksel olarak süt üretimini artırmak için kullanılır. Kimyon, süt üretimini destekleyebilir ve sindirime yardımcı olur.